Suyu çekicin eline. Hı. Vuruyormuş gibi yap. Heh.
Yani meslekte on yedinci yıla giriyorum. on yedi yıldır bıçak yapıyorum. Ee, asıl büyük dedemin mesleği bu. Sonra da arada yapanlar yok. Fakat e, dedem yapıyorsa ben de yaparım diyerek başladım on yedi yıl önce. E, ama biz e, tabii bıçağa farklı bir boyut kazandırdık. Yani sadece bir standart düz bir bıçak yapmıyoruz. E, bıçakta gravür yapıyoruz, telkari işçiliği yapıyoruz, heykel, figür çalışıyoruz bıçaklarda, e, kılıflarını yapıyoruz. E, iki bin yirmi yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından e, devlet sanatçılığı unvanı verildi bu anlamda, bu alanda bize. E, sonrasında da UNESCO'nun kültürel miras taşıyıcısı olduk. E, yani elimizden geleni yapıyoruz. Her geçen gün üstüne bir şeyler katmaya devam ediyoruz. E, yani bir bıçaktan çok daha ötesini yapmaya çalışıyoruz. E, bıçak yapmak, e, tabii her meslekte olduğu gibi bunun da zorlukları var. Fakat e, sevince kolaylaşıyor. Yani e, her şeyden önce bir işi sevmek lazım. Yaptığın işe saygı duymak lazım. Yaptığın mesleği sevmen gerekiyor ki e, o zorluklar kolaylaşsın. E, yani Sayın Cumhurbaşkanımız da var, altı adet bıçağım, eşi Emine Hanımlar da var, e, kızları Sümeyye Hanım da var. E, yani kabinede birçok bakanımız da var bıçaklarımız. Devlet büyükleriyle e, buluşuyor bıçaklarımız. E, yurt dışında da e, Katar Emirine kadar e, bıçağımız ulaştı. Yani en büyük zorluk e, bizde alttan yetişen eleman yok. En büyük sıkıntımız bu. Yani biz öldük, meslek öldü gibi bir şey şu anda. E, yani eleman sıkıntısı zor, bir çırak eskisi gibi e, çırak bulunamıyor. Yani yaşını başına almış oluyor artık, liseden mezun olmuş oluyorlar, askerliklerini ya da yapmış oluyorlar. E, o saatten sonra da eğer el melekesi yoksa meslek öğretmek biraz zor oluyor. E, tabii bu anlamda ben e, son bir yıldır kızımı yetiştiriyorum. Kızım kuyumcu ustası olarak yetişiyor aslında ama e, yanı sıra da e, bıçakçı olarak da yetiştiriyoruz.
Bilir miyiz?
İsmim Yaprak Altınışık, kuyum ustasıyım. Bu yolda ilerliyorum şu anda. Aynı zamanda babam Servet Altınışık e, beni bir yandan da bıçak ustası olarak yetiştirmeye devam ediyor. Her mesleğin kendine göre bir zorluğu var. Ben de şu anda çıraklık olarak ilerlediğim için ben daha çok zorlanıyorum genele göre. Genelde gravür kısmı, kabza kısmında işlemeler, dokular çalıştığımızda. Tabii zor, güç gerektiriyor. Bir kadın olarak biraz zorlanıyorum onda.
Hı hı. Ee, peki gelecekte kuyumcu mu olacaksın, kuyumcu tasarımcısı mı olacaksın yoksa bıçakçı mı?
Şu an biraz daha kuyum ustası olarak ilerlemeyi istiyorum ama tabii ki bıçakçılığa da çok büyük bir ilgim var. Bunda da ilerlemeyi çok istiyorum.
Hı hı.
Peki sen de bıçak yapıyorsun herhalde, değil mi?
Yani evet, yardımcı oluyorum babama.
Ee, bıçağın en çok bıçak yapmak mı yoksa kabrasını süslemek mi daha zor?
Bence yapmak.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, bıçak yapmak nereden çıktı?
Bıçak yapmak nereden çıktı? Ben öncelikle zaten kuyumcu ustalığına başlamıştım. İki sene süren bir eğitimim vardı. Onu tamamlamaya çalıştım. Daha sonrasında bunu mesleğe taşımak istediğim için babam bana bir atölye kurdu. Orada ilerlemeye devam ettim. Tabii daha sonrasında o yaptıkça bıçaklarını ben gördükçe heves ettim. Ondan sonra merak ettim. O da bana yardımcı oldu. Bu şekilde bence olsunlar. Hele ki bir kadın olarak yani böyle bir dönemde her kadın bence ayakları üzerinde durması ve bir meslek edinmesi çok önemli. Ayrıca sanatçılık ve zanaatkarlık da çok önemli bir kısmı olduğu için ki daha çok keyif alacaklarından eminim. İnce işçilik çünkü genelde kadınların işi. Ee, bu alanda benim gelişmeme, bu... Konuşamadım.